Herkese merhaba. Bugün sizlerle bu müthiş haşhaşlı çöreği yapacağım. Lezzetine doyamayacaksınız. Şimdi yapımına başlıyorum. Haşhaşlı çöreğimin yapımına başlıyorum. İlk başta iki su bardağı ılık sütümü ilave ediyorum. bir çay bardağı yoğurdumu ilave ediyorum. bir su bardağı sıvı yağımı ilave ediyorum. iki tane yumurtanın beyazını ilave ediyorum. Sarısını da üzerine süreceğim. Bir paket kuru mayamı atıyorum. üç çorba kaşığı toz şekerimi ilave ediyorum. Şimdi karıştıracağım. Şimdi tuzunu en son ilave ediyorum. Sonra unumu yavaş yavaş ilave edeceğim. Ben toplamda yedi su bardağı un kullandım ama e, markasına göre değiştiği için siz kıvamını ona göre ayarlarsınız. Şöyle yapayım ben. Evet, şimdi çalıştıracağım. Şimdi kalan son unumu da atacağım. Son kez yoğuracağım. Evet, hamurum kıvamını aldı. Şimdi tezgahın üstünde birazcık yoğuracağım. Evet. Gördüğünüz gibi bakın kıvamı bu şekilde olacak. Şimdi bir saat mayalanmaya koyacağım. Ben fırınımı kırk elli derecede ısıttım. Fırınımda kırk dakika falan sürer. E, o kadar mayalandıracağım. Zamanı olanlar normal şekilde de mayalandırabilir. Evet. Hamuru mayalanırken iç harcını hazırlayacağım. dört yemek kaşığı haşhaş ezmesi attım içerisine. dört yemek kaşığı toz şeker. Bir çay bardağı da sıvı yağ ama böyle azar azar atacağım. Kıvamını ayarlayacağım. Çok fazla katı olmayacak, çok fazla cıvık da olmayacak.
Sonuncuyu da koydum. Şimdi kıvamımız tam olacak. Evet, gördüğünüz gibi kıvam bu şekilde olacak. Tamam, iç harcımız da hazır. Hamurum mayalandı. Çok güzel kabarmış. Gördüğünüz gibi. Havasını alayım. Yumuşacık bir hamur oldu. Birazcık daha elimde yoğuracağım. Ondan sonra altı eşit bezeye ayıracağım. Evet, hamurumu yoğurdum biraz daha. Şimdi altı eşit parçaya böleceğim. Eşit parçaya böldüm. Şimdi yuvarlak yapıyorum. Evet, bezelerim iki tane. Şimdi üçüncüyü yapıyorum. Bu şekilde. Bir tane beze yaptım. Şimdi ilk bezeyle başlıyorum. Elimle bu şekilde açacağım. Bunu böyle koyacağım. Diğerini açmaya başlayacağım. Böyle ufak ufak yapacağım. Hemen üçüncüyü yapıyorum. Hamur o kadar yumuşak ki çok rahat açılıyor elinizle. Bu şekilde altısını da yapacağım. Sonra açmaya başlayacağım. Hamurumu açmaya başladım. Servis tabağı büyüklüğünde olması yeterli. O kadar yumuşak ki çok kolay açılıyor.
Tamamdır. Bunu koyacağım ve üzerine haşhaş ezmesinden süreceğim. Evet, şimdi ilk açtığım bezenin üzerine her tarafına yayacak şekilde haşhaş ezmemi süreceğim. Hamurumun haşhaşını sürdüm. Şimdi ikinci bezeyi açmaya başlayacağım. Bir de açtım, üzerine koydum. Şimdi tekrardan üzerine haşhaş ezmesini koyacağım. Bu şekilde hepsini açacağım. Altıncı hamurumu da açtım. Son hamurumu en üstüne koyacağım şimdi. Tamam. Şimdi bu yapmış olduğum hamurların hepsini açacağım. Büyüteceğim hamurlarımı. Evet, elimle açarak bu şekilde böyle genişleteceğim, büyüteceğim. Ondan sonra dilimleyeceğim. Şimdi keseceğim. Evet, iki parmak. Bu şekilde sonuncuyu da kestim. Şimdi şekil vereceğim. Şöyle şu ortadakini alayım. Evet. Evet, ikisinin ucunu birbirine birleştiriyorum. Şöyle çekeceğim. Çektikçe böyle çevireceğim. Şu şekilde böyle çevireceğim. Çektikçe uzatacağım böyle. Evet. Daha sonra böyle kıvıracağım. Şu şekilde böyle. Gördüğünüz gibi. Size koyuyorum. Şu yapıyorum. Sonucu da göstermek istedim size. İki ucunu şu şekilde koyuyorum. Birazcık şöyle uzatıyorum hamuru. Uzattıktan sonra bu uçtan bu şekilde böyle çevirmeye başlıyorum. Her çevirdikçe de biraz hamurumu uzatıyorum. Böyle.
Ondan sonra aynı gül böreği şeklinde şu şekilde doluyorum. Evet, bu şekilde oluyor. Ve tepsime koyuyorum. Gördüğünüz gibi şu şekilde oldu. Ve benim toplamda on iki tane çıktı. Diğerleri diğer tepside. Şimdi üstlerine yumurta sarısı süreceğim. yüz seksen derece fırına koyacağım. Evet, yumurtalarımı sürüyorum. Çok lezzetli oluyor. Mutlaka deneyin derim. Yumurtalarımı da sürdüm. Şimdi önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında pişireceğim. Çöreklerim fırından çıktılar. Çok güzel oldular. Şimdi sunuma hazırlayacağım. Çöreklerimi servise hazırladım. Şimdi size nasıl olduğunu göstereceğim. Ben içine haşhaşını biraz fazla kullandım. Daha lezzetli oluyor. Eğer siz tercih etmezseniz daha az koyabilirsiniz. Şimdi size göstereceğim. Şöyle parçalayacağım içine. Bakın. Efsane görünüyor. Çok harika. Şu şekilde şöyle yine parçalayacağım. Bakın. Böyle. Beni takip etmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.